Sen buraya niye geldin? Survivor'a niye geldin?
Kendimi ifade etmeye geldim.
Ne konuda?
Ya eksik kaldığım şeyler vardı.
Ne gibi? Karşı takımı anlıyorum yani. Neden onu yollamak istediklerini. Benim için insanlık her şeyden daha önemli. Düzeltip sonra gelin. Bence bugün dışarıda kalman daha iyi olur. Sabah yiyip yani erken uyumuştuk. Sabah kalktığımızda da bunlar her şey yendi. Şu an senin yüzünden takımın bütün moral düşük. Senin yüzünden. Bizim bitmişim yani.
Pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Yemek istiyorsan ye.
Yok.
Tamam Nisa yesin. Alacaktım da Nisa yesin. Var ya kimseye bırakmazdım bunu sen olmadığın için.
Teşekkür ederim.
Yani olabilir. Çok takma bu tarz şeyleri. Hadi, senlik bir şey yok. Bugüne kadar kazanabildiğimiz. Nisa ile Cemalcan.
Böyle bir olay yaşanmasını da istemezdim. Gerçekten üzgünüm. O yüzden Barış.
Elindeki parayı böyle gizledi. Ben dedim ki niye söylemiyorsun?
Hesaplarsın, elimden alırsın tarzı bir cevap verdi. Ben de şok geçirdim orada.
Aç gözlülük. Bu işte benim dediğim
Aç gözlülük.
Nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Barış bize bunu kazandırdı ama Barış yok.
Barış'a geçmiş olsun.
Tuhaf bir şey.
Şimdi bildim can can.
Barış kafasını vurdu.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun?
Bize cevabı bile strateji. Onu da görüyorum. O da yalan.
Karakterli insanlarla ben yarışıyordum geçen haftaya kadar.
Nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Elini Sercan ellerini şey yapsana.
Buldu ulan taşrada kalan canların
O gece tatlım kayboldu ya. Gözümün önünde Barış ağzına atmış.
Hakları vardı işte, iki tane kraker aldı ağzına attı Barış. Ben de onu gördüm.
Gerçekten hani Barış geldikten sonra birbirimizin kıymetini anladık. Çünkü ben Barış'la çok yakındım. Dertten
Nedir, pinhan nedir?
Adam resmen bana kalp masajı yaptı, hayata döndü. Allah senden razı olsun, bana gerçek anlamda abilik ettin.
İnsan insan derler.
Haydi abi!
İnsan nedir şimdi?